Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, bugün yine matematik dersinden yeni bir video ile beraberiz. Eldeli toplama işlemi. Evet, eldeli toplama ilkokul ikinci sınıfta e, önemli bir konu. Çünkü genelde büyük sayılarla e, uğraşan, birinci sınıfta yirmiye kadar olan sayılarla uğraşmıştık. E, ikinci sınıfta ise yüze kadar, hatta daha yukarı olan sayılarla da uğraşacağımız için eldeli toplama çok önemlidir. Bunu dikkatlice dinlersek e, sizlere çok çok faydası olacaktır. İlerleyen eğitim hayatınız boyunca e, sizi takip edecek bir mevzu. Evet, devam edelim sevgili öğrencilerim. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olun ve videolarımızı izlerseniz sizin için yararlı olacaktır. Evet, toplam işlemi yapılırken önce birlikler toplanır, daha sonra da onluklar toplanır. Aynı basamakların toplamı on ve üzeri ise bu işlem eldeli toplama olarak geçer. Evet, şimdi bunu örnek üzerinden ben size e, detaylı şekilde anlatacağım sevgili öğrencilerim. Hemen örneğimi kaldıralım. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi e, ne var? İkili bir toplama işlemi var. Sayımız kırk yedi sayısı. kırk yedi sayısını yirmi sekiz sayısıyla toplamını soruyor bize. Evet, burada dikkat edelim. Önce birler basamağında olan sayıları toplarız diyor. Evet, birler basamağında ne var? sekizde yedi var değil mi? Birler basamağı burası olduğu için buraya biz ne diyorduk? Birler basamağı. Evet, birler ev basamağı veya birler evi de diyorduk. Burası birler basamağı. Burası da sevgili öğrencilerim onlar basamağı. Evet. sekiz, yedi daha ne yapıyor? on beş yapıyor değil mi? on beşin beşi birler basamağına yazarız. Bir rakamına elde olarak adlandırılıp onlar basamağı üzerine ekleriz. Evet, burada gördüğünüz gibi sekiz büyük sayı, büyük sayının üzerine aklımız sekiz aklımızda tutarak üzerine yedi daha ekleyelim. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş sayısını elde ediyoruz. on beş sayısına dikkat edersek yine buradaki sayı birler basamağı. En sağdaki sayı birler basamağı ve e, soldaki de onlar basamağı değil mi? Onlar. Evet, burada herkesin evine gitmesi lazım. Evet, birler basamağı buradaki birler evine gidiyor ve burası beş buraya geliyor. Buradaki onlar basamağındaki sayımız da yine onlar evine, yani dört ile ikinin olduğu onlar basamağını yazıyoruz. Evet, toplayalım. dört, Büyük sayı dört. Üzerine iki daha sayıyoruz. altı. Bir de elde yedi. Sayımız kaç oldu sevgili öğrencilerim? yetmiş beş. Evet, bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayalım. Elde olduğu zaman, yani yedi ile sekizin toplamı onun üzerinde olduğu zaman ne yapıyoruz? Buradaki sayının en sağındaki sayı birler basamağındakini yine birler basamağına yazıyoruz. Onlar basamağındakini elde olup olarak götürüp onlar basamağının üzerine yazıyoruz. Evet, şimdi umarım anlamışsınızdır. Bununla ilgili diğer çalışmalara geçelim. Evet, burada e, sizin için hazırlanan örnekler var. Bunları birlikte beraberce çözelim sevgili öğrencilerim. Siz de kalemlerinizi alın, defterinize bunları e, yapın. İsterseniz videoyu durdurup benden sonra yapmaya çalışın. Benden önce yapmaya çalışın. Sonra da benimkiyle kontrol ederek yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada e, onluklar ve birlikler olarak sayılar bölümlere ayrıldı. Evet. İlk sayımızda örnek olarak cevabı verilmiş. altı ile dört topluyoruz. Kaç yapıyor sevgili öğrencilerim? on yapıyor değil mi? Burada ondaki birler basamağındaki sayı birler evine gidiyor sıfır ve onlar basamağındaki sayı da onlar evine gidiyor. Yani onlar basamağına gidiyor. altı, dört daha on. onun sıfırı elde var bir. dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz diyoruz. Evet, burayı yapalım şimdi. yedi ile dört topluyoruz. yedinin üzerine dört sayıyoruz. yediyi aklımızda tutup üzerine dört de sayalım beraberce. sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, ne yaptı? on bir yaptı. on birin birler basamağında kaç var? bir var. Getirip birler basamağını yazıyoruz. Buradaki onlardaki biri de götürüp onlar basamağını yazıyoruz. Evet, beş onluk, iki onluk daha, yedi onluk, bir de elde var. Ne yaptı? sekiz onluk, seksen bir. Evet, bunu yapalım. Yine sekiz, yedi daha ne yapıyor? sekizin üzerine yedi saydığımız zaman on beş yapar sevgili öğrencilerim. Buradaki birler basamağını yine getirip beşi birler basamağına yazıyoruz. Buradaki onluğu da onlar basamağına götürüp yazıyoruz. altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz diyoruz. Evet, devam edelim. Yine e, eldeli sayılarımız, toplamalarımız devam ediyor.
beş, altı. Birler basamağında ne var? beş ve altı var. altı, beş daha on bir yine. Biraz önce de çıkmıştı on bir. Ee, on birin birini ne yapıyoruz? Birler basamağındaki sayıyı birler basamağına yazıyoruz. Onluğu da götürüp elde olarak onlar basamağına ekliyoruz. iki, üç daha dört, bir de elde. Pardon, üç, iki daha beş, bir de elde var. altı diyoruz. Evet. dokuz tane birlik var. Altta da bir birlik var. İkisini topladığımız zaman ne yapıyor? dokuz, bir daha on. onun sıfırı birler basamağında olduğu için birler basamağına sıfır yapıyoruz. Buradaki onluğu da elde olarak götürüp onluk evinin üzerine yazıyoruz. altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz. Evet, dikkat ederseniz toplamalarda önce büyük rakamı söylüyorum. Küçük rakamı onun üzerine ekliyoruz. dokuz, sekiz daha diyor. Evet, dokuz aklımızda tutuyoruz. Üzerine saydığımız zaman dokuz, sekiz daha on yedi yapar sevgili öğrencilerim. Tabii bu ilerleyen süreçte siz de bunu pratik olarak bulabileceksiniz. on yedinin birler basamağında kaç var? yedi var. Getirip buraya yazıyoruz. Evet, buradaki eldeyi de götürüp elde bir olarak onlar basamağını ekliyoruz. üç onluk, iki onluk daha beş onluk. Ya da biz kısaca üç, iki daha beş, bir de elde altı dediğimiz zaman yeni oluşan sayımız altmış yedi. sekiz, dört daha on iki yapar. Evet, on ikinin ikisini yani birler basamağındaki rakamı getirip buraya yazıyoruz. Onlar basamağını da buradaki onlardaki biri götürüp yazıyoruz. dört, bir daha beş, bir daha elde altı diyoruz. sekiz ile üç topluyoruz birler basamağındaki birlikleri. sekiz birlik, üç birlik daha ne yapar? on bir. on birin biri buraya yazdık. Burada kalan onluğu da onlar basamağına götürüp ekliyoruz. Elde olarak yukarı yazdık. beş birlik, beş pardon beş, bir daha altı, bir de elde yedi. Yani yedi tane onluk ve yeni oluşan sayımız yetmiş bir. Evet sevgili öğrencilerim. Ee, umarım anlamışsınızdır. Şimdi size bununla ilgili diğer örnekleri de göstereceğim ama e, onları artık kendiniz yapın. Ben biraz videoyu durdurup bekleteceğim. Siz de oradan devam etmeye çalışın. Evet. Evet sevgili öğrencilerim. Burada yine birkaç tane örnek çözüyorum ben. Burada onluk ve birlikler olarak ayrılmadan e, yazılmış. Çünkü pratik olarak günlük hayatımızda kullanacağımız genelde bu işlemler değil mi? Evet. Yine aynı şekilde yedi, yedi daha on dört yapıyor. on dördün dördünü birler evine yazıyoruz. Çünkü birlik orası. Buradaki biri de elde olarak götürüp buraya yazıyoruz. dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz, seksen dört. Bir tane de ortadan yapalım şuradan.
dokuz. Büyük sayı dokuz. Üzerine beş saydığımız zaman on dört yapıyor. Evet, burada birler basamağında kaç var? dört var. Onu dört birler basamağına yazdık. Onluğu da elde olarak götürüp yukarı yazıyoruz. Onluk, onlular bölümüne, onlar basamağına yazıyoruz. beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, bu kadar çalışma yeterli. Diğer alıştırmaları sizler kendiniz defterinize yazarak yaparsanız çok çok faydası olacaktır. Evet, kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Evet, diğer videomuzda e, yine onluklarla ilgili, yuvarlamalarla ilgili çalışmalar yapacağız. E, bizleri takip etmeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar sizinle olsun.